Selam.
Selam. Nereye gidiyorsun anneciğim?
Anneannene.
Evet, Daniel anneannesine bırakıyoruz. Çünkü Daniel bizle gelmek istemiyor. Niye gelmek istemiyorsun Dani?
Çünkü
Uzun yolu sevmiyor benim oğlum.
ben artık uzun yolu sevmiyorum. Şarkı açacağız.
Telif yeriz. <laughs> Ben söylerim size şarkı.
Hangi şarkıyı babam?
Vay anam, ben belalıyım be, vay anam. Viyana'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. See you. Kaldığımız yerden devam ki şu an yürüyüşe katılıyoruz. Çok muhteşem olaylar oluyor Viyana'da. Bize yürüyüşe katılacağız mı? İyi de ben neyi savunacağım ki?
Hayır aşkım.
Benim aşım var. Bunlar aşı karşıtları. Çaktırma ama ben aşım yokmuş gibi davranayım, tamam mı?
Yok.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Biz Viyana'ya geldik. Şu an yürüyüşün ortasındayız.
Ama yürüyüşe katılmıyoruz.
Çünkü benim aşım var.
Ne alaka ya? Benim bana maroni alacak çünkü çok canım çekiyor.
Hadi devam edelim. Hadi bakalım maronici bulalım sana. Varsa tabii, kapatmadılarsa.
Kafanı yukarı çek aşkım, böyle çek. Ha, ha. Bak şimdi bizi.
<laughs> Nasıl, böyle iyi mi? Maronici'de görüşürüz.
Aşko.
Evet arkadaşlar, Starbucks'ı hallettik. Şimdi bir kestane bulacağız. Şu an birinci Viyana'nın ortasındayız.
Bence bu kadar kalabalığın içine
Aziz Stefans yeri. Neydi buranın adı ya? Aziz Stefan. Kilise mi? Günah çıkartalım mı?
çıkartalım.
Günah çıkaracakmış itler. Senin günahın boynu geçmiştir emmi. Neyse şöyle size de bir göstereyim. Kalabalığa bakın. Bu ne kalabalık. Kalabalık. Yüzünüzü çekmeyin.
Bayağı kalabalık ama. Histon hariç. Aa, tutsana şunu bir. Bura tam danyallık. Ay aşkım bunu al.
Ne onu?
Vallahi stres atmak için. Biz bunu okulda yapıyorduk. Benim de vardı çocuk.
Stresli misin sen?
<laughs> Evet, hep stresteyim. Kaç paraymış?
Wozu ist das?
Was das ist? Zum Kneten, oder?
Ja.
Ja, kneten, knautschen,
Was kostet?
So ein Stressball, ne?
sowas Ähnliches, ja.
Ay daha yeni yemeseydik tatlı. Yine almazdım herhalde. Ses nereden çıkıyor aşkım?
Götünden çıkıyor, nereden çıkacak? Ağzından çıkıyor adam.
Yok ciddiyim aşkım, teyipten çalıyor bence.
Neredeyiz Seyom?
Aslında bebek eşyalarına bakmak istiyorum. O yüzden üst katta herhalde vardır kesin. Bir göz atalım. Alacağımızdan hiç değil yani hiç.
Ya hocam hiç alır mıyız? Hiç alır mısın sen? Senin öyle huyların var mı? Sen alışveriş yapmayı sevmiyorsun ki.
Bizim oradaki H&M'de hiç böyle şeyler yok.
Değil mi?
Çok güzel şeyler var. Aa bebe şu leggingsler. Gerek.
Kış geldi kış.
Tamam.
Sen hamilesin.
Tamam işte anca onlar oluyor bana.
Bayağı kilo aldın ha bu arada.
Ben geldiler.
<laughs> Kaç kilo aldın toplam? 2 mi?
3.
Helal olsun. Gurur duyuyorum seninle. Bir 3 kilo daha aldın mı tamamdır bu iş. Doğum bitmiştir senin için.
Ne? Daha yolda 24 kilo aldım.
Yok, bebek yeri yapmamışlar buraya.
Yapmışlar mı? Ben bir sorayım.
Çekim yasak değil değil mi?
Kim fifiler?
Kimin kızısın sen? İçişleri Bakanı falan mı?
Ay ay ay, şunlara bak. Valla ben bunu hastane çıkışı bile yaparım. Sade. Değil mi? Şu takım nasıl kıza? Olur değil mi yeşil?
Olur.
Şunlara bak. Allah'ım. Ay şans. Das bitte alles. Muy. Allah'ım ya. Vallahi bebek özlemiş. İyi ki yapmış. <laughs> Baksana. İçine şöyle bir body. İçine kahverengi falan. Ay mis baby. Ay ben var ya biz batarız. Ne dedi?
Çekim yapmayın dedi.
He he. Şunlara bakar mısın? Kaç beden?
Ve sonunda başarılı olduk.
Arkadaşlar.
Zwölf Stück bitte. Yeterli mi yoksa daha fazla mı alayım?
Ne das passt schon yeterli. Tada! Sonunda.
Viyana'nın altını üstüne getirdim senin için, buldum sonunda.
Yani vallahi aşerdim artık. Bir önümüze çıkmadı.
Baksana içine. İçine bak içine.
Ay çok güzel. Burası dükkanın içi.
Taktik güzel ama ha, millete domatıyorlar dükkanın önünde. Bu ne kalabalık. Bu ne?
Son gün ya. Ne kalabalık. Son günden bir gün öncesi.
Ve günün sonuna geldik. Yarın devam ki. Allah'a emanet. Yarın görüşmek üzere. Yürüyüş hala devam ediyor.
Görüşmek üzere.
O biçim.
Evet vallahi.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.